Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemizden ve dünyadan çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. Pakistan Genelkurmay Başkanlığı tarafından yapılan yazılı açıklamada Afganistan uzlaşması için ABD özel temsilcisi Büyükelçi Zalmay Halilzade ve Afganistan'daki kararlı destek misyonu komutanı General Austin Scott Miller bugün Pakistan Genelkurmay Başkanı General Bajwa ile bir görüşme gerçekleştirdi şeklinde kısa bir video paylaşılmış. Bir diğer haberimiz, bilindiği gibi Türkmenistan, Türkiye'nin en çok savunma sanayi ihracatı gerçekleştirdiği ülkeler listesinde Umman Sultanlığı ve Pakistan'ı geçerek birinci sırada yer alıyor. Dersan Tersanesi İstanbul, Türkiye'de faaliyet göstermekte olan modern bir tersane. Bu tersane tarafından Türkmenistan'a rekor bir satış gerçekleşmişti. Bu kapsamda Türkmenistan'da inşası devam eden 10 yeni tip karakol botu ki bunların her biri 57 metre, yine 6 hızlı hücum botu her biri en az 33 metre, 10 hızlı müdahale botu her biri en az 15 metre ve 41 metrelik hidrografik gemisi ve 61 metrelik açık deniz ikmal gemisi ve bir römorkörün uydu görüntüsü paylaşılmış. Görüntüler Hazar Denizi Türkmenbaşı Türkmenistan'dan. Bilindiği gibi Türkmenistan'ın Türkiye ile deniz bağlantısı olmadığı için Türk firmalar oradaki tersanelerde bunları üreterek Türkmenistan'a satışını gerçekleştiriyor. Tabii ki de sadece donanma açısından değil, Türkmenistan Türkiye'den çok sayıda zırhlı kara aracı satın alıyor. Daha önce bununla ilgili kısa bir video paylaşmıştık. Bir diğer haberimiz, Libya Ulusal Mutabakat Hükümeti'ne bağlı Öfke Volkanı Operasyon Odası Suriye rejimine ait, daha doğrusu Esad'ın amcasına ait Chainwings Airlines'ın Suriye'den Libya'ya milis taşıdığını tekrar tekrar açıklamaya devam ediyor. Yapılan açıklamada Chainwings Airlines'ın Suriye'den Libya'ya bugüne kadar 41 uçuş yaparak paralı asker taşıdığını belirtti. Bir diğer haberimiz, Türk Deniz Kuvvetleri'nde personel ve malzeme naklinde kullanılmak üzere mevcut 2 adet ATR-72-600'e ek olarak 3. uçağın teslimatı İtalyan imalat firması Leonardo tarafından gerçekleştirdi. Yabancı bir basın sitesinde uçağın fotoğrafı paylaşılarak TCB 703 kuyruk numaralı ATR-72-600'ün fotoğrafının Alessandro Megi tarafından çekildiği belirtilmiş. Yine geçen ayın sonunda Cenevre'de imzalanan 5+5 ateşkes anlaşmasına uygun olmayarak Mısır Hafter güçlerine sevkiyata devam ediyor. Askeri araçlar ve zırhlı araçlar trenlerle taşınıyor. Yine bir dizi kamyonun da bölgede görüldüğü belirtilmiş. Darbeci Sisi bir diğer darbeci Hafter'i desteklemeye devam ediyor. Bir diğer haberimiz, Yunanistan her geçen gün donanmasını güçlendirmeye devam ediyor. Amerika Birleşik Devletleri'nden ve Fransa'dan çok sayıda gelişmiş silahlarla donatılan Yunanistan'ın gelecekteki fırkateynini görmektesiniz. Oldukça gelişmiş olduğunu belirtelim.
Amerika tarafından bir belge paylaşıldı. Belgede Amerikan Hava Kuvvetleri uçaklarının uçuş saati başına personel maliyetini görmektesiniz. Yine Amerikan Hava Kuvvetleri uçaklarının uçak başına personel maliyeti de paylaşılmış. Son olarak Amerikan Hava Kuvvetleri'nde 12 uçak için gerekli mürettebat ve destek personel sayısını da görmektesiniz. Bir diğer haberimiz Katar Emiri Şeyh Temim bin Hamad El Sani'nin Suudi Arabistan Kralı Bin Selman Abdülaziz'den ikili ilişkileri güçlendirmeye ilişkin mesaj aldığı ifade ediliyor. Katar resmi haber ajansı KUNA'da yayınlanan habere göre El Sani, Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı Faysal bin Farhan El Suud'u başkent Doha'daki Emirlik Divanı'nda kabul etti. Görüşmede Suudi Arabistan Dışişleri Bakanı Katar Emiri Şeyh Temim'e Suudi Arabistan Kralı Selman'ın mesajını iletti. Mesajın iki ülkeyi birbirine bağlayan derin kardeşlik ilişkileri ve bu ilişkileri destekleme ve güçlendirme yollarının yanı sıra bölgesel ve uluslararası konularla alakalı olduğu açıklandı. Bir diğer haberimiz, yapay zeka kullanarak akıllı, otonom ve öğrenen sürü sistemler üzerine çalışmalar yapan Selvi Teknoloji firması, Sürü İnsansız Hava Aracı Teknolojisi Geliştirme ve Gösterim Projesi yarışmasında 25 firma arasından ikinci aşamaya geçebilen 5 firmadan biri oldu. Burada İHA'ları da görmektesiniz. Burada İHA'ların önemli olmadığını, burada sürü teknolojisinin yani yazılımın önemli olduğunu da belirtelim. Yine bir diğer haberimiz, Ukrayna ordusu Donbas hattına askeri yığınak yapmaya devam ediyor. Bilindiği gibi Rusya bölgeyi işgal için hazırlanırken Ukrayna ordusu da bir taraftan bu sefer savunacak gibi gözüküyor. Bilindiği gibi daha önce Kırım oldukça kolay bir şekilde teslim edilmişti. Bir diğer haberimiz, Avustralya askeri darbenin yapıldığı Myanmar ile savunma alanında işbirliği projelerini durdurduğunu açıkladı. Avustralya hükümeti askeri darbenin yapıldığı Myanmar ile savunma alanında işbirliği projelerinin tamamını iptal ettiğini Avustralya Dışişleri Bakanlığı aracılığıyla dünyaya duyurmuş oldu. Bir diğer haberimiz, yeni tip denizaltı projesi kapsamında Havelsan tarafından geliştirilen denizaltı bilgi dağıtım sisteminin 6. ve son ürünü TCG Selman Reis denizaltısına monte edilmek üzere Gölcük Tersanesi Komutanlığı'na sevk edildi şeklinde bir haber paylaşılmış. Bir diğer haberimiz, Katar'ın başkenti Doha'da 2021 İslam Dünyası Kültür Başkenti Festivali'nin başladığı duyuruldu. Katar Başbakanı festivale ilişkin açıklamasında ülkesinin kültüre ve İslam mirasına yönelik inancının oldukça köklü ve derin olduğunu belirterek onlarca projenin uygulanmasına destek verdiklerini hatırlattı. Bir diğer haberimiz, Malezya'da Myanmarlı göçmenlerin sınır dışı edilmesi kararına Dava açılabileceği belirtiliyor. Malezya'ya kaçak yollarla gelen Myanmarlı göçmenlerin ülkelerine iade edilmesi kararına karşı insan hakları gruplarının hukuki mücadelesi kabul edildi. Kuala Lumpur Yüksek Mahkemesi, Uluslararası Af Örgütü ve Küresel Sığınma Erişiminin Malezya'daki 1200 Myanmar uyruklu göçmenden 1086'sının 23 Şubat'ta iade edilmesi kararını mahkemeye götürmek üzere yaptıkları başvuruyu onayladığını açıkladı. Mahkemenin açıklamasında ayrıca iadeleri yapılmayan 114 göçmenin ülkede kalma süresinin mahkeme süreci bitene kadar uzatılması yönünde karar alındığı açıklandı. Bilindiği gibi Malezya Göç İdaresi'nden 16 Şubat'ta yapılan açıklamada ülkede geçerli oturum izni bulunmayan, vize süresi dolan ve turist vizesini farklı amaçlar için kullanan 1200 Myanmar vatandaşının ülkelerine iade edileceği açıklanmıştı. Bir diğer haberimiz, Japonya Arakanlı Müslümanlar için 19 milyon dolar hibe desteği sağlayacağını duyurdu. Hibe kapsamında Myanmar ve Bangladeş'teki 58 hastane ve sağlık kuruluşuna tıbbi ve sağlık ekipmanları tedariği ile iki ülkedeki 600 bin kişiye gıda yardımı yapılacak. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada Myanmar'ın Arakan eyaletindeki baskı ve zulümden kaçan Arakanlı Müslümanlara finansal destek sağlanacağı da doğrulandı. Hibe kapsamında dediğimiz gibi 58 hastaneye yardım yapılacak. Evet dostlar, son gelişmeler bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.